Herkese merhaba, ben Selim Kocabıyık. Bu sohbetimizde size çok önemli bir konudan bahsetmek istiyorum. Bu sohbetimizin konusu yaşlı kadınların örtünmesi farz mıdır? Sadece ayetlere dayanarak size bugün bu konuyu açıklamak istiyorum. Nur suresinin altmışıncı ayeti bu konuyla ilgili çok düşündürücü bir mesaj vermektedir. Bu konuyla ilgili zaten hükmün yer aldığı ayet de Nur suresinin altmışıncı ayetidir. Ne yazık ki bu ayet senelerce yetkililer tarafından, ilahiyat eğitimcileri tarafından saklanmıştır. Halkımıza bunlar açıklanmamış ve anlatılmamıştır. Halkımızın bu şekilde bunlar saklanarak halkımızın doğruyu bulması engellenmek istenmiştir. Maalesef. Öncelikle Nur suresinin altmışıncı ayetini okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَالْقَوَعِدُ مِنَ النِّسَاءِ الَّتِي لَا يَرْجُونَ نِكَاحًا فَلَيْسَ عَلَيْهِنَّ جُنَاحٌ اَنْ يَضَعْنَ ثِيَابَهُنَّ غَيْرَ مُتَبَرِّجَاتٍ بِزِينَةٍ وَاَنْ يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ وَاللّٰهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. Oturmakta olan kadınlar içinden, artık yerli yerine oturmuş, yaşlanmış anlamında kadınlar içinden nikah ummayanların zinetle süslenmeksizin dış giysilerini bırakmalarında kendilerine bir günah yoktur. وَاَنْ يَسْتَعْفِفْنَ خَيْرٌ لَهُنَّ. Ama iffetli olmaları kendileri için daha hayırlıdır. Ve Allah semidir, işitendir, alimdir, bilendir. Bakın Kur'an apaçık bir biçimde artık yaşını başını almış ve oturmakta olan kadınların zinetle süslenmeksizin dış giysilerini bırakmalarında kendileri için bir günah olmadığını beyan etmektedir. Bu konuda verilmiş Kur'an'ın apaçık bir müsaadesi bulunmaktadır. Bu tartışılmaz bir gerçektir. Peki dış giysileri derken Kur'an neyi kastediyor? Bunun cevabı da son derece basittir. Kur'an kendi kendini tefsir eden bir kitaptır. Bir ayetiyle öbür ayetini Kur'an tefsir eder. Nur suresi otuz birinci ayette tüm kadınlara Kur'an göğüs yırtmaçlarını kapamalarını emretmektedir. Böyle bir emir veriyor. Buradan hareketle Nur suresi altmıştaki dış giysilerinden kastın da artık göğüs yırtmaçlarının da kapanmaya tabi olmaması olduğunu anlayabiliriz. Yani yaşını başını almış kadınlara Kur'an artık göğüs yırtmacını açmaları konusunda müsaade vermektedir. Daha anlayacağımız bir şekilde bu ifadeyi söyleyecek olursak, göğüs yırtmacını açmak ne demektir bizim anlayacağımız ifadeyle? Dekolte giymek. Yani yaşını başını almış kadınlara Kur'an mucizevi bir şekilde artık dekolte giymelerine izin vermektedir. Bu konuda onlara bir artık zorunluluk getirmemektedir. Ancak önemli bir hususun altını çizmek lazım.
Öncelikle burada iki husustan bahsetmek istiyorum. İlk husus şudur. Bir sonraki cümlesinde şöyle bir ifade yer almaktadır. Ve en yesta'fifne hayrun lehunne. Ama iffetli olmaları kendilerine daha hayırlı, kendileri için daha hayırlı olur. Şimdi bakın, Kur'an evet bu müsaadeyi veriyor ama arkasından diyor ki iffetli olurlarsa bu durum kendileri için daha hayırlıdır. Demek ki kadın isterse gene göğüs yırtmacını kapayabilecektir ve bu şekilde de dışarıda dolaşabilecektir ve kendisi için daha hayırlı olacaktır. Bakın, altını çizerek söylüyorum. Örtünmek kelimesini, göğüs yırtmacını sadece kapatmaktan bahsediyorum ve örtünmek tabirini kullanıyorum. Başörtüsü şeklinde bir tabir kullanmıyorum. Çünkü Kur'an zaten başörtüsü emrini hiçbir şekilde vermiyor. Böyle bir emir Kur'an'da yer almıyor ve böyle bir emri Kur'an hiçbir ayetinde bünyesine almamaktadır. O yüzden başörtüsü kelimesiyle, ifadesiyle örtünmek tabirini birbirinden ayırmamız gerekiyor. Kur'an'da başörtüsünün olmadığına dair bunu anlatan, açıklayan benim bir videom vardır. O videomun da linkini bu videonun altına bırakıyorum. Lütfen o videomu da izleyin. Çok önemli bir videodur ve çok önemli bir videodur o video. Ve bu videonun daha iyi anlaşılabilmesi için önce o videomun da izlenmesi gerekmektedir. Lütfen onu da izlemeyi unutmayın. Şimdi şu konuyu da size anlatmak istiyorum. Bakınız, Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinde Kur'an Hazreti Peygamber'e şöyle bir talimat vermektedir. İlk cümlesini okumak istiyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nebi, kul li ezvacike ve benatike ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihinne. Ey Peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına cilbablarını üzerlerine almalarını söyle. Kul li ezvacike ve benatika ve nisa'il mu'minine yudnine aleyhinne min celabibihinne. Bakın, burada Kur'an bir sosyolojik durum gereği bu emri vermektedir. Bu emir genel geçer, bu emrin genel geçer olmadığını biz nereden anlıyoruz? Kur'an'ın bir sonraki cümlesinden anlıyoruz. Zâke ednâ en yu'rafne felâ yu'zeyne. Bu onların tanınmalarına, böylelikle eziyet görmemelerine daha yakındır. Orada bir hür ve köle şeklinde ayrım vardır o gün sosyolojik durum gereği ve Kur'an bu sosyolojik durum gereği bu cilbab emrini orada farz kılmaktadır.
Bu konuyla ilgili detaylı bilgi için o Kur'an Kur'an'da başörtüsü yoktur videoma bakabilirsiniz. O videomu izleyebilirsiniz. Orada detaylıca bu konuyu açıkladım. Şunu anlatmak istiyorum. Bakınız, cilbap kelimesi sadece bu sosyolojik duruma atıf yapılırken kayda geçirilmiştir. Ahzab elli dokuzda, Nur altmışta cilbap kelimesi yerine dış giysileri, bambaşka bir kelime tercih edilmiştir. Buradan da şunu anlıyoruz. Cilbap kelimesi sadece o sosyolojik durumla sınırlı kalmış bir kelimedir. Onun dışında cilbap kelimesi genel geçer değildir. Sonuç olarak Nur suresinin altmışıncı ayet, ayetinden şöyle bir sonuç kesinlikle çıkarabiliriz. Kur'an apaçık bir biçimde artık ad, adetten kesilmiş, adet görmeyen, yaşını başını almış, yaşlanmış kadınların göğüs yırtmaçlarını açmalarına müsaade vermektedir. Bu tartışılmaz bir gerçektir. Ama tekrar ediyorum, iffetli olmalarının kendileri için daha hayırlı olduğunu da belirterek nasıl bir yol izlerlerse, nasıl bir yol benimserlerse o şekilde yapabileceklerini de söylemektedir. Yani kadınlar dediğim gibi göğüs yırtmaçlarını hala kapayarak dolaşırlarsa bu da iyi bir yoldur ve bu da kendileri için hayırlı olacaktır. Ancak Kur'an'ın verdiği bu anlamda sadece bir izindir, bir cevazdır, bir müsaadedir böyle kadınlar için göğüs yırtmaçlarının açık dolaşmaları konusunda demek istiyorum. Ve bu şekilde videomu sonlandırmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.